Gidişinle başlayan derin bir yalnızlık. Şahittir dünya bu yüreğimin feryadına. Terk edilmiş bir çocuk gibi çaresiz kaldı bak sevdamız. Kalbi bir kurşunla vuruldu umut. Ne kolay dönüyor dilin. Ne demek sevgili? Söyle ne demek unut? Terk eden sensin madem. İçimde yeşermeye çalışan bu sevda filizini de kurut. Kurut.
Bir ihanet tezgahında satıldı en masum hayallerim. Böyle ucuza harcanmamalıydı beş para etmez sevdalar için. Saltanatın bitti sevgili. Kalbimin Kabe'sinde hükümdar değilsin artık.
Değilsin.
Secdeye vardı sahipsiz yalnızlığım. Arşı inletti yetim feryadım. Bir bana mıydı olmazların, yokların? Sessizce git, ben anlarım.
Sessizce git. Sana kıyamadığım yerden vurdun beni. Boynuma geçirdiğin urganı sevgimin bağından yaptın. Astın bir bir geçmişimi, geleceğimi. Yolunda ölürüm demiştin. Demiştin de kim bilir kimdi. Kimdi yoğun öldüğün şimdi. Artık değmeyecek elin elime. Nefesin karışmayacak bir daha nefesime. Yalnızlığımın rüzgarında ipinden kurtulmuş bir uçurtma kadar sahipsizim şimdi. Sahipsizim.
Dön demeye de varmaz artık dilim. Beklesem duraklarda, istasyonlarda, gelmeyeceğini bile bile. Yine de yetmez bilirim. Neden diye soramıyorum sana. Neden gittik?
Neden?
Neden bittik?
Neden?
Soramıyorum hiçbir şeyi.
Sus sahipsizliğim, sus. Bakma ardına dönüp dönüp. Artık ne sen gidebilirsin ona, ne de o yüreğimin pusulasını bir daha çevirir sana. Sus be yalnızlığım, sus. Tak yine mutluluk maskeni.
Belki bu son bakış, belki bu son gülüş. Üzülme yüreğim, son ölüş. Şu, şu dudağında kalan son iz, son öpüş. Sus. Avaz avaz, bağıra bağıra sus. Sus.